<laughs> Neredeyim ben böyle, olamaz.
Evet Ferited, seni bir demircinin içinde hapsettim ve buradan kaçman için 15 dakikan var. Eğer 15 dakika içerisinde buradan kaçamazsan McQueen araban lava düşecek. <laughs>
Hayır, bunu yapamazsın, tamam mı? McQueen'i rahat bırak.
Geri sayım başladı. O biricik araban lava neredeyse yaklaştı bile. <laughs>
Seni Ahmet abiye şikayet edeceğim. Buraya gel dedim sana, buraya gel. Kaçmam lazım buradan. Olamaz arkadaşlar, şuna bakın. Sınırdan çıkamıyorum. Hayır hayır, olamaz. Nasıl çıkamam, nasıl çıkamam? Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ben de tahtayı kırarım o zaman. Hemen şöyle arkadaşlar şu tahtayı kıralım ve çıkalım buradan. Bu tahta da kırılmıyor. İnanamıyorum. Baksanıza arkadaşlar, tahtayı ve odunları da kırılmaz bloktan yapmış. Ne yapacağım ben burada, ne yapacağım? Ben de o zaman direkt aşağı doğru kazarım. Direkt aşağı doğru kazarım abi. Aşağı doğru kazarsam arkadaşlar buradan bir tünel yaparım kendime. Şöyle. Burası da katman kayasıyla kaplı. Aa, burası obsidyenle kaplı. Nasıl 15 dakikam var ya? Ben nasıl kaçacağım 15 dakika içinde buradan? Burada bir kapı var ve kilitli. Büyük ihtimalle bu kapının anahtarını bulmam lazım. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Dur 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 dur. Şu fırınların içine bakacağım. Fırınların içinde olabilir. Burada değil. Aha, oo, iki tane altın buldum. Baksanıza fırından iki tane altın çıktı. Bu da işe yaramaz. Ne yapacağım ben? Of abi, of of. Neyse arkadaşlar hemen şöyle odun kıralım bari, kendimize aletler yapalım. Belki o aletlerle buradan kaçmanın bir yolunu buluruz. Nasıl düştüm ben buraya ya? Nereden geldim ben buraya arkadaşlar? Şunlardan bir fidan çıksa aslında efsane olur. Hadi hadi. Oo, çıkmadı. Arkadaşlar çok çaresizim. Ne yapacağım ben? Nasıl kaçacağım buradan?
Şimdi senin evini patlatmaya gidiyorum. Dur bakalım sen. Sen gel bakayım buraya.
Ne oluyor be, ne oluyor?
Demek ki benim evimi patlatırsın. Ben şimdi sana göstereceğim.
Arkadaşlar köylü evden bir can ile çıktı ve iki tane TNT düşürdü yere. Aslında onları alsam burayı patlatabilsem arkadaşlar harika olur. Bence arkadaşlar kaçışımız bu kapıdan olabilir. Hatta dur ben bir kazma yapacağım arkadaşlar ve bu kapıyı kırmayı deneyeceğim. Hemen şöyle odunlarımızı bir çevirelim arkadaşlar. Çünkü başka bir çaremiz yok. Diğer geri kalan her yer kırılmaz bloktan yapılmış. Bence bu kapı ama kırılıyordur. Hemen kazmamızı yaptık. Hemen arkadaşlar kırmayı deniyorum şöyle. Hadi hadi hadi. Ana kırılmıyor arkadaşlar. Kapı da kırılmıyor, inanamıyorum. Dur bir saniye. İki tane ipimiz vardı bizim, değil mi? Ben bu iplerle olta yapabilirim. Olta yapıp şuradaki TNT'leri kendime doğru çekip burada arkadaşlar bu kapıyı patlatabilirim. Tamam, dur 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 dur. TNT'ler kaybolmadan hemen kendime olta yapacağım arkadaşlar. Hemen şunları çevirelim. Yine çubuk yaptık. Şunları hemen iki tane üst üste koyuyoruz. Tamamdır, oltamız hazır. Şu en yakın TNT'yi çekeceğim arkadaşlar. En yakın TNT hadi. Aa, geliyor geliyor.
İşe yaradı. Hadi bakalım bismillah. Hadi. Hadi. Geldi. Hadi oğlum şuna gel. Hadi bakalım. Hadi. Hadi çok az kaldı. Hadi oğlum gel bakalım. İşte bu. Ben bu işin piriyim abi. Şunu da mı çeksek arkadaşlar? Dur bakayım. Ona o bayağı uzakta. Neyse oltamızı çok harcamayalım. Bir tane TNT bence yeterli. Hadi bakalım kaçıyoruz arkadaşlar. McQueen'in ölmesini istemiyorum. Eğer buradan kaçamazsam McQueen lava düşecek. Hemen TNT'yi koyalım ve patlatalım. Hı? Bir saniye, nasıl patlatacağız? Çakmağım yok. Abi şansa bak, kafayı yiyeceğim. Benim çakmağa ihtiyacım var. Ne yapacağım ben şimdi? Yer altında yok mudur abi? Yerin altında bir yerlerde ya. Of of. Baksanız her yer katman kayasıyla kaplı. Her yer katman kayasıyla kaplı. Hiçbir şekilde çıkma şansınız yok buradan. Yeri de obsidyenle kaplamışlar. Dur bakayım, aklıma bir şey geldi. İnşallah bu yapacağım şey çalışır arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şu oltayı lava atacağım. Bakın lava atınca yandı. Biraz ısınsın abi lavın içinde. Sonra lavdan bir anda hızlı bir şekilde çekip TNT'nin üzerine atacağım. Tabi bayağı bir hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle hızlıca yaptığınızda TNT'yi yakabiliyorsunuz. Hadi bakalım deneyeceğim Ferited ailesi şöyle. Hop, o yanmadı. Yavaş yaptım bu sefer. Biraz daha hızlı yapmam lazım. Şöyle. Hadi hop. Olmadı yine. Son bir kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Bu sırada da oltamın canı bitiyor. Tekrar deniyorum. Tekrar deniyorum hadi. Isınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Hop hadi. Aa, çalışmıyor, yakamadım. Hadi abicim hadi, başaracağım, başaracağım. Hadi 3, 2, 1 hop. Haydi bismillah. Kapat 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 kapat. Aa, kapat kapat kapat. Oh, iyi ki başımıza bir şey gelmedi. Sonuca bakalım. Hı? Kapıya hiçbir şey olmamış. Olan evimiz oldu. Hı? Ana, sandık çıktı. İyi bari arkadaşlar, sandık bulduk baksanıza. Bunları toplayalım bari. Topla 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 topla. Bir sürü de toprağımız oldu. Yalnız yatağımız falan gitti arkadaşlar. Neyse onları bir yerine koyalım. Bununla ihtiyacımız olur belki. Çalışma masamızı da koyalım. Fırınlarımızı da koyalım. Şu sandığı açmak istiyorum. Ana, bu ne böyle ya? Ne çıktı arkadaşlar? Ne işe yarıyor bu? Oo, uzayan el çıktı. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bu el şimdi uzuyor mu? Oo, uzaktaki bir bloğu kırabiliyorum. Şuna bakın. Oo, çok iyi. Mesela odunum bitmişti abi. Hemen şuradaki odunu kırdık. Kendimize doğru çekelim abi. Aa, çok iyiymiş arkadaşlar. Harika bir icat yapmışlar baksanıza. Bildiğiniz dışarıdan odun kırdım ve buraya kadar çektim. Mesela şuraya kadar kırabiliyor muyuz? Dur, tam çizgiye kadar geleceğim. Daha sonra gidelim. Oo, şurayı kırabiliyoruz. Mesela normal elimizde kıramıyoruz ama bununla kırabiliyoruz. Peki kapı falan açabiliyor muyuz? <laughs> Başka bir işe yaramıyor ya. Ne kadar gereksiz bir şey bu. Tamam oğlum, bu bizim kaçmamıza yardımcı olmaz ki. <laughs> Boşu boşuna bulduk resmen ya. Hiçbir anlamı yok. Nasıl kaçacağız biz buradan? Nasıl?
<laughs> Gerçekten o TNT'yi patlatarak kapıyı kırabileceğini mi zannettin? O kapıya asla zarar veremezsin. Hiçbir şeyle de kıramazsın o kapıyı. <laughs>
Aa, kapa çeneni.
McQueen neredeyse lava düşmek üzere. Eğer buradan kurtulmayı başaramazsan dakikalar içerisinde lavı boylayacak.
Olamaz, kaçacağım, kurtarın beni.
<laughs>
Aa, bak oğlum sana buradan yumruk atarım.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Git dedim sana, git.
İyi pekala, gidiyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin. Kaçamayacaksın. <laughs>
Görürsün sen, görürsün, kaçacağım buradan. Dur bakalım, toprağı biraz daha kazacağım arkadaşlar. Belki yine bunun gibi sandık kaçırmış olabiliriz gözden. Sandıkları toplayalım abi, bak güzel şeyler çıkabilir. Tabi bu çıkan şey şu an işimize yaramaz yani. Çok gereksiz bir şey çıktı. Baksanıza ne için kullanacağım bunu? Aa, bunun için mi kullanacağım? Hiçbir avantaj yok, sadece yumruk atıyor. <laughs> Dövüşçü müyüm ben? Kickboxçu muyum? Ne yapayım ben bunu? Dur bakayım, acaba kapıyı kırar mı arkadaşlar? Kapıyı kırar, merak ediyorum. Aha, belki de kapıyı kırıyordur arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Vallahi geldi, hadi hadi hadi, kır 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 kır. Hadi hadi kıracaksın. Hadi oğlum hadi. Abi yok, kapıyı da kırmıyormuş ya. Hayallerim suya düştü.
Hay bakalım 3, 2, 1 hop oh, ne kadar ağır be. Ben bunları nasıl kuyumcuya götüreceğim bu ağırlıkta? Aman Allah'ım, of of of. Ay dur dur şurada bir dinleneyim. Ah, bende bel fıtığı var ya, ben bunu nasıl taşıyacağım bel korsem olmadan. Hazır gideyim de bari bir bel korsesi alayım, öyle taşıyayım. Sonra bel fıtığım azar. Doktor çok ağır şeyler taşıma dedi bel korsesi olmadan. Gideyim de bir bel korsesi alayım. Sonra sandığı taşırım kuyumcuya kadar. Öf öf. Altı üstü bir elmas bozduracağız ya. Öf, ne kadar ağır ya.
O ses nereden geliyor arkadaşlar? Bir köylü konuşuyor kendi kendine. Ne oluyor? Kuyumcu dedi, elmas dedi, bir şeyler duydum. Şuraya da sandık bırakmış. Sandığı açabilirsek iyi olur da elimle açamıyorum ama. Ha, bunu da açabilirim aslında. Dur bakayım, açılıyor mu oraya kadar? Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum, açılırsın hadi. Aa, yetişemiyorum. Arkadaşlar biraz daha yetişmem lazım. Dur şuraya doğru gelirsem. Aha, oğlum elmaslara bak. İnanamıyorum. Bir sürü elmas var, gördünüz mü? Ve bu elimdeki şey sayesinde o sandığa kadar yetişebiliyorum.
Ah, sonunda bir bel korsesi aldım artık. Kuyumcuya kadar taşıyabilirim bu elmasları.
Aa, köylü geliyor. Dur şuradan bari biraz elmas alayım da kendime kazma yapayım. Ne kadar alsam, ne kadar alsam, çok almayayım da arkadaşlar fark etmesin. Böyle 4 tane aldım, 4 tane aldım.
Oh be, vallahi rahatladım. Hadi şimdi şu sandığı artık kuyumcuya taşıyalım. Bir an önce biriktirdiğim elmasları bozdurup nakit almak istiyorum. Sonra bankaya koyacağım çünkü köyde çok fazla hırsız var. Elmaslarım böyle güvenli değil. Evimde böyle elmas tutarak çok büyük risk yapıyorum. Onun yerine bankaya yatıracağım kuyumcuda bozdurup.
Keşke daha fazla alsaydım, keşke. Sandığa bile bakmadı. Ne bileyim abi, bakar zannettim. Şüphelenir falan, sonra başımıza bela olur. Neyse arkadaşlar, şimdi 4 tane en azından aldık. <laughs> Tamam, orası da iyi. Şimdi bununla ilk önce bir kazma yapalım arkadaşlar. Şöyle bir çubuk yapıyoruz. Sonra bununla bir elmas kazma yapıyoruz. Tamam, Tamamdır. Artık obsidiyeni kırabilirim. Bence buradan kaçmamın en iyi yolu şu obsidiyeni kırmak ve aşağıya doğru yolu ilerletmek. Bence buranın aşağısında var ya bir sürü şey vardır. Hadi bakalım, elmas kazmamız sonunda oldu. Şu obsidiyeni kıralım ve bakalım ne varmış aşağıda öğrenelim. Hadi çok az kaldı hadi. Oo, aşağıda bir yer var. Abi var ya şu elimdekine gereksiz diyordum ama şu elimdeki var ya bizi resmen ihya etti. Hemen aşağıda. Aa, bu ne lan? Aa, olamaz. Olamaz, bu nasıl bir yerde? Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Of. Oğlum ölüyordum. Sadece yaratık varmış. Başka bir şey yokmuş. Ben de bir şey var zannediyordum ya. Çıkamayacağız sanırım buradan. McQueen lava düşecek. <laughs> Umudumu kaybettim arkadaşlar ya. Kırdık o kadar elmas kazma yaptık. Bu muydu yani ya? Bununla mı karşılaşacaktık? Yaratık aşağıda arkadaşlar. Dur bakayım şuradan bir kıracağım abi. Yaratığı bir gözetlemek istiyorum. Bu nasıl bir yaratık arkadaşlar? Çok değişik ve ilginç bir yaratıktı. Hemen kıralım. Oh tamamdır. Oh, gördünüz mü? Aşağıda değişik bir kafası var. Beyni var bunun. Ve zehirliyor. Arkasında da zehir tankeri var. Radyasyon tankeri mi? Zehir tankeri mi? Ne?
Evet Ferit'ciğim, yavaştan McQueen'le vedalaş istersen, son sözlerini söyle ona karşı. <laughs> Ben de iletirim ona.
Hayır yapma. Lütfen biraz daha süre ver köylü lütfen.
Aa, üzgünüm. Lava düşüp cayır cayır yanmasına ramak kaldı. Tekerlekleri boşa düştü neredeyse.
Hayır. Hayır. Ne olursun tamam kaçacağım. Tamam kaçacağım.
Eğer kaçamazsan o lava düşecek. Hadi görüşürüz. <laughs>
Hayır. Sanırım o canavarla savaşmam lazım. Belki buradan kaçmamın tek yolu budur. Hadi bismillah arkadaşlar. Ana! Aa, olamaz. Aşırı güçlü. Aa, kılıç yapsaydım keşke de gerçi. Elmaslarım buna yetmiyor. Keşke daha fazla elmas alsaydım. Al sana al sana. İşte bu arkadaşlar, bu uzaktan vurma şeyi sayesinde böyle onu uzaktan vurabiliyorum. <laughs> Yanıma bile yaklaşamıyor. İyi bari iyi, böyle yavaş yavaş vura vura arkadaşlar canını azaltacağım ve onu öldüreceğim. Bakın bana dokunamıyor. Bugunu buldum resmen. <laughs> Aslında var ya elimdeki altınlarla da kılıç yapabilirdim ama bu arada arkadaşlar uzaktan vurma aletimiz de bitmek üzere, canı görmüş olduğunuz gibi. Umarım arkadaşlar şunu öldürürüz canı bitmeden. Hadi hadi. Dur biraz kazmayla vuracağım arkadaşlar. Kazma biraz canını götür. Al sana al sana, biraz canını azaltalım. Öl artık. Öl diyorum, öl. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu öldüğünde içinden bir şey çıkacak arkadaşlar. Belki o çıkan şey sayesinde buradan kaçabiliyoruzdur. Kim bilir. Baksanıza boss yaratık gibi abi. Kaç canı var bunun ya. Arkadaşlar 9 canlı ya. Kedi gibi yemin ediyorum. Hadi çok az kaldı hadi işte bu. Öldü. Hı? Bir şey çıkmadı. Hı, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. <laughs> Ben boşu boşuna mı savaştım? <laughs> Olamaz, burada katman kayası var. Ne yapacağım ben, nereye gideceğim buradan? İnanamıyorum arkadaşlar.
Sanırım McQueen ölecek. Kaçamadım, başaramadım. Ulan yine düştüm buraya arkadaşlar. Dur tekrar çıkayım şuradan. Şimdi ben bu envanterimdekilerle ne yapabilirim arkadaşlar? Bakın envanterimde altın var, elmas var, tahta var. Ne yapacağım da? Nasıl kaçmak için kullanacağım bunları da? Nasıl? Hı? Şurada bir köylü var. Belki o köylü kaçmamda yardımcı olabilir bana. Veya onunla ticaret yaparım. Köylü, buraya bakar mısın?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kardeşim mi gelsene 2 dakikaya.
Evet buyurun geldim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kardeşim beni buradan kurtarır mısın? Ne olursun benim buradan çıkmam lazım.
Dümdüz yürü, çık dışarıya, Allah Allah.
Çıkamıyorum kardeşim, sınır var, çıkartmıyor beni.
Ne istiyorsun benden?
O zaman güçlü bir kazman var mı kardeşim? Şu kapıyı kırayım en azından, bak bu kapı kırılabiliyor, bak en azından bir şeyler çıkıyor. Bu kapıyı kırabilsem de olur. Ya da ne bileyim maymuncuk mesela, maymuncuğum varsa bu kilidi açarım.
Kardeşim ben öyle şeylerden anlamam. Ne çilingirim ne madenciyim. Telefoncuyum ben, telefoncu.
Hı? Telefon mu?
Evet, bende çeşit çeşit telefonlar var. Nasıl bir şey istiyorsun?
Gerçi telefon alırım. Telefonda Tarık'a ya da Abbas'a haber veririm. Oo, çok mantıklı. Tarık ve Abbas bir şekilde de olsa beni buradan kurtarır arkadaşlar. Yolunu bulur onlar. Tamam kardeşim, bana en ucuz telefonunu ver ne olursun.
Elimdeki en ucuz telefon bu.
Peki ben bununla birisini arayabilir miyim?
Evet, polis, itfaiye, her yeri arayabilirsin. Arkadaşlarını arayabilirsin.
Tamam harika, alıyorum. Ne kadar?
2 tane altın versen yeterli.
2 tane altın mı? Tam da bende 2 tane altın vardı. Al bakalım.
İyi günlerde kullan. Umarım kaçmayı başarırsın. <laughs>
Sağ olasın köylü kardeşim. Dur dur dur, Tarık'ın numarası aklımdaydı. Şöyle yazalım. Tamam tamam tamam, evet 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 evet, Tarık'ın numarasını yazdık. Şimdi arıyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Olamaz. Hayır. Hayır, telefon çekmiyor. Nasıl olabilir?
Sana buradan kaçamayacağını söylemiştim. Her şeyi düşündüm ve tam demircinin üstüne telefon sinyallerini engelleyen 2 tane jammer yerleştirdim.
Ama bu haksızlık. Neredeyse kaçmamı engelliyorsun ama. O kadar uğraşıyorum buradan kaçmak için.
<laughs> Belki de daha akıllıca düşünmelisin. Çünkü McQueen'in düşmesine çok ama çok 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 az kaldı. <laughs> Neredeyse düşecek.
Aa, git dedim sana, git buradan. Nasıl bir köy adamsın sen? Nasıl bir köylüsün? Beni düşürdüğü şu durumlara bakın. Olamaz, çok az bir süremiz kaldı büyük ihtimalle. Yoksa McQueen lava düşecek. Ne yapacağım ben? Büyük ihtimalle arkadaşlar buradan kaçacağız. O kilidi bir şekilde açmamız lazım. Nasıl açacağız abi? Fırında bir şey mi yapacağız? Bir şey mi eriteceğiz? Bir anahtar mı yapmamız lazım acaba? Akıllıca düşün diyor. O zaman bizden anahtar yapmamızı istiyor bu kilidi açmak için. E ben anahtarı nasıl yapacağım? Lav var da su yok burada. Acaba bunu mu kastediyor? Aklıma şimdi geldi arkadaşlar. Aslında katman kayasını kırabiliriz. Katman kayasını kırabilmek için katman kayası kırıcısına ihtiyacımız var.
Bak o katman kayacı kırıcısını da aktifleştirmek için burada redstone meşaleleri bulunuyor. Katman kayıcısı kırıcısı da sadece 9 tane obsidyenle yapılıyor. Eğer 9 tane obsidyen kırarsam ve 9 tane obsidyeni crafting table'da birleştirirsem katman kayası kırıcısı elde ederim. Onu da arkadaşlar buraya koyup burayı kırıp redstone meşalesinden güç vererek aşağıya inebilirim. Ha. Bak şimdi akıllıca düşündüm işte. Tamam, şimdi görevimiz abi obsidyen kırmak. Ha? Enderman sesi geliyor. Gerçi Enderman'i öldürebilirsek Ender incimiz olur. Ender incisiyle kaçmamız daha da kolay olur 9 tane obsidyen kırmaktansa. Aha! Orada bir Enderman var, görüyor musunuz? Şimdi onu kışkırtmam lazım. Hadi buraya gel, babana gel, babana gel. Ender incisini alırsam arkadaşlar buradan direkt ışınlanırım abi. Fırlatıp ışınlanırım. Aha bana bakıyor, bana bakıyor. Oğluşum hadi gel ışından bakalım. Gel bir savaşayım seninle. Gel bakalım sen, gel bakalım. Anam vallahi ışınlandı, anam saldırıyor, saldırıyor. O arkadaşlar bu elimdekiyle bayağı vuruyoruz ona, baksanıza neredeyse canının çeyreğe gitti. Al bakalım. Al sana, al sana. <laughs> Senin işini bitireceğim Enderman. Görürsün sen, görürsün. Şimdi arkadaşlar bu Enderman'ın işini bitireceğiz. Ender incisi alacağız. Aa, obsidyen kırmakla da uğraşmayacağız. Hadi bakalım abi. Zaten bu söylediğim şey varsayımdı abi. Belki katman kayısı kırıcısı yapamayabiliriz yani. Belki ben yanlış düşünüyorumdur. Ama hatırladığım kadarıyla Minecraft'ta öyle bir şey vardı arkadaşlar. Katman kayısı kırma bloğu. Al bakalım. <laughs> Canı çok hızlı azalıyor. Arkadaşlar yalnız şunu bir sıkıştırmamız lazım. O bir gelsin, gel gel sen gel şöyle. Tamamdır, arkadaşı sıkıştırdık. Hadi al bakalım. Yalnız ölüyordum abi. Ender incisi nerede? Aa, ta oraya kadar düşmüş ama ne güzel ki ultimuz var. Bu arada arkadaşlar bu el kırılmak üzere. Çok az canı kaldı. O yüzden dikkatli kullanmam lazım. İşimize bayağı bir yarıyor bu arada. Bu olmasaydı şu anda ölmüştük. Hadi bakalım şunu alalım. Hadi kaçacağız buradan. Hadi. İşte bu. Arkadaşlar ben bunu direkt dışarıya fırlatacağım. Bu arada oltamız da kırıldı. Eyvah eyvah eyvah. Neyse kırılsın zaten. <laughs> Kaçıyoruz. McQueen'i kurtaracağız. Hadi bakalım Ferit ailesi. Hop. Aa, oh, bir saniye. Hayır. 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 Görünmez blok. Hayır. Hayır. Daha önce burada böyle görünmez blok yoktu. Abi kafayı yiyeceğim ya. Of. Neyse. Aklımdakini yapayım bari. Tek çaremiz o. Şu ana kadar 2 tane obsidyen kırmıştım zaten. Sadece tek yapmam gereken 9 tane obsidyeni tamamlamak. 9 obsidyenle de çalışma masasında kendimize bedrock kırıcı, yani katman kayası kırıcı yapacağız. Hadi bakalım. Şu anda buradan kurtulmamızın tek çaresi o. Umarım dediğim doğrudur. Yani ya doğru hatırlıyorumdur ve gerçekten de böyle bir şey Minecraft'ta yapılabiliyordur. Eğer yapılmıyorsa yandık. Tamamdır. 9 tane obsidyenimiz oldu. Hemen şunu çalışma masasında birleştiriyoruz. Hadi bakalım. Abi gözlerime inanamıyorum. Çalıştı. Bakın İngilizce yazıyor. Bedrock Breaker. Tamam abi, iyi hatırlıyormuşum ve doğru hatırlıyormuşum. Bununla şimdi katman kayasını kıracağız arkadaşlar. Peki şöyle yataylamasına kırabiliyoruz mu? He, sadece aşağı doğru kırabiliyor. Yataylamasına kırabilse burayı kırardık, direkt dümdüz kazardık zaten ama öyle bir şey yokmuş. Bakın altında kırıcısı var, gördünüz mü? Bunu hemen şimdi abi katman kayasının üzerine koyuyoruz. Haydi bismillah. Umarım işe yarar zaten. Kızıltaş meşalelerinden anlamıştım. Aklını kullan demiştin. Seni gidi köylü. İşte aklımı kullanıyorum. Hadi bakalım inşallah çalışır. Hadi. Aa, kırdı.
Kırdı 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 kırdı. Ya aklını kullanmak böyle bir şeymiş değil mi kardeş? Oo, aşağıda bir yer var. Oğlum bu ne? Ne diyor? Eritilmiş bakır, su, taş kırıcı. Ne var burada? He. Bakın en başında demiştim size, hatırlıyor musunuz? Anahtar mı yaptıracak acaba bize demiştim. Burada herhalde eritilmiş bakırı buraya döküp anahtar kalıbı çıkaracağız. Sonra etrafındaki taşı temizleyeceğiz ve burada anahtar olacak. Abo, hayatımda ilk defa böyle bir şey yapacağım. Umarım başarılı olurum. Ay, elimi yakmayayım da çok sıcakmış. Hemen şu eritilmiş bakırı arkadaşlar anahtarın şeklinin olduğu yere dökelim. Uy, tamam güzel. Tam döktüm, gördünüz mü? Şimdi herhalde arkadaşlar üzerine su dökeceğiz. Bu ısın şu an çok sıcak. Su döküp bunu soğutacağız ve bu şekil alacak. O zaman ilk önce üzerine bir de su dökmemiz lazım. Bildiğiniz anahtar yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. Abi ben bu işi biliyorum ya. Hemen arkadaşlar şu taş kırıcıyla da anahtarı buradan ayıralım abi. Etrafını böyle kırmamız gerekiyor. Resmen Squid Game'de şekeri çıkarır gibi arkadaşlar. Anahtarın etrafındaki bütün taşları böyle çıkarıp anahtarı o kalıptan çıkarmamız lazım. Abi bu ne ya? Baksanıza kendi anahtarımızı yaptık resmen. Yalnız etrafındaki taşları şöyle dikkatli bir şekilde çıkartmak pek bir kolay olmayacak. Anahtara zarar vermeden şöyle ortasında çıkartalım, tamamdır. Şu yanını da bitirdik arkadaşlar. Şimdi altındaki taşları da kıracağız. Abi daha çok işimiz var. Hızlı olmalıyız. Çok hızlı olmalıyız. McQueen lava düşecek. Ölecek arkadaşlar. Kaçav dostum, lütfen makineyi durdur. Ölmek istemiyorum.
<laughs> Ferited kaçamadı. Sen de lavı boylayacaksın.
Hayır. Hayır. Tamamdır, anahtarı çıkardım. Çabuk üste çıkalım arkadaşlar. 15 dakika neredeyse doldu doldu. Hemen çıkalım Ferit ailesi ve anahtarı yerleştirelim. Kapıyı açalım şu kapıyı. Hadi açıl, hadi açıl açıl dedim sana. Tam şöyle denk getireyim. Aha, açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne var arkadaşlar? Aa, burada da bir kapı varmış. Oğlum bu ne? Ne yazıyor? Ferited abi seni çok seviyorum yazıyor. Ne alaka oğlum? Ne yani? Benim esir tutulduğum ev aslında bir hayran evi mi? Dur bakayım dışarı çıkabiliyor muyum? Oh be! Oh be, özgürlük ya. Vallahi özgürlük ya.
Ferited abi, Ferited abi. Ben seni çok seviyorum. Sonunda kaçmayı başardın. Vaa!
Madem beni çok seviyorsun, neden bana bunları yaptın? McQueen nerede? Çabuk McQueen'in yerini göster bak. Vallahi tokat atarım sana, dışarıdayım bak, hatta bak Ahmet abiye söylerim seni.
Ha, gel abi gel, merak etme.
McQueen, McQueen olamaz. Hayır. Aa, oh, bir saniye.
Abi merak etme, sahte lav. Ha!
Oğlum çok komiksin he. Vallahi aşırı komiksin. Çok güldük yani. Baksanıza sahte lav eklemiş arkadaşlar. Ben de gerçek zannettim. McQueen'i lavda görünce atladım onu kurtarmak için. Kaçav dostum, seni çok özledim. Ben de seni çok özledim McQueen. Çıkalım buradan.
Abi ben sizi çok seviyorum. Lütfen videolara devam edin, hayranınızım.
Ulan madem hayranımızsın niye yaptın bize bunu?
Ha, challenge olsun diye abi, challenge ve video olsun diye yaptım.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Köylüye bakın, bize challenge olsun diye neler neler yaptı ya.
<laughs> Ölümlerden döndük resmen. McQueen iyisin değil mi? İyiyim dostum. Kaç ya, sen iyi misin? Ben de iyiyim dostum. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atın. Sağ soldaki tane video var. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ferited ailesi. Hoşçakalın ve bay bay.